Emre Mor transferi için Fenerbahçe Fatih Karagümrük Kulübü ve oyuncunun kendisiyle prensip anlaşmasına varıldığını şu anda açıkladı. Fenerbahçe'den transfer haberi resmi olarak geldi. Emre Mor'un transferi için Fatih Karagümrük Kulübü ve oyuncunun kendisiyle prensip anlaşmasına varmıştır. Açıklama Fenerbahçe Spor Kulübü'nden geldi. Arkadaşlar şimdi hemen bu tweet'i ekranlarınıza taşıyacak ve aslında programın başında verdiğimiz haberi bir kez daha böylece resmileştirmiş oluyoruz. Emre Mor transferi Fenerbahçe'nin açıklaması, sıcak gelişme. Ne dersiniz?
Tabii beklenen bir gelişmeydi ama ne olursa olsun çok önemli bir gelişme bu da. Hani yorum yaparken hep şey demek zorunda kaldık ya, ıslak imza ya da anlaşma açıklanacak mı iki taraf arasından da bu açıklamayla beraber artık her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun diyelim ve yaptığımız yorumların da arkasında olduğumuzu söyleyelim.
Bir kez daha söyleyin yorumları <laughs> yeni açanlar için.
Evet, yani bence faydalı olacaktır. Hem Türk oyuncu olması, hem özellikle geçen sezonu çok iyi geçirmesi, hem çok kaliteli bir teknik direktörün yanında elinde çok başka teknik direktörler de çalıştı ama bu gelişimini yeni başladığı için ben şimdi Emre Mor'u şey olarak düşünüyorum. Danimarka'dan Dortmund'a geldiği ilk yıl gibi düşünsün bu transfer olursa. Yeni başlıyorum desin, ilk yılım bu benim. Dortmund'daki ilk yılım gibi düşünsün. Orada yapmış olduğu hataları burada yapmasın. Yani Fenerbahçe'de o hataları yapmazsa eğer iyi bir teknik direktörün önünde, iyi oyuncu topluluğuyla beraber, iyi bir taraftar topluluğu önünde gelişecektir bence. Gelişirse de normal gelişimini sürdürürse bir hata yapmadan saha içi saha dışı çok da fazla kalmaz.
Burada tabii Karagümrük'te bir sonraki satıştan pay alacağı için öyle bir pay varmış. Bunu zaten Süleyman Başkan söylemişti. O payla birlikte Karagümrük'te bir sonraki eğer satış olursa kazanacak takımlardan birisi olacak. Neden böyle diyorum? 24 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Aslında Emre Mor o kadar fazla süredir bizim hayatımızda ki 24 yaşına gelmiş. Biz sanki onu 27, 28, 29 gibi düşünüyoruz.
Bazı oyuncularda o olur. Çok genç oynayan oyuncularda özellikle.
Semih Şentürk'te de böyle olmuştu.
Semih hiç yaşlanmadı zaten.
<laughs> Hep genç, genç Semih olarak bitirdi futbolu.
Hep genç Semih olarak kaldı.
24 yaşında Emre Mor. Dolayısıyla sizin söylediğiniz gibi Dortmund'un transfer ettiği, Celta Vigo'ya gitmiş olmamış, Galatasaray'a gelmiş olmamış, Olympiakos'a gitmiş ve Karagümrük ona iyi geldi.
Bak şunu söyleyeyim ben sana. Gerek Fenerbahçe cephesinden, özür dilerim Hünkar, gerek kariyerini yönlendiren insanların, bir kere daha söylemek istiyorum bunu çünkü ekranda bu da varken. Danimarka'dan, Nordsjælland'dan Dortmund'a geldiği ilk yıl gibi görmesi lazım bu yılı. Aradaki yılları hafızasından silsin bence. Bu yılı hayatındaki, futbol hayatındaki ilk ikinci yıl olarak görürse, Karagümrük ondan sonraki ikinci yıl olarak görürse çok başarılı olur. Saha dışında da bu devam ettirmek şartıyla tabii ki. Saha dışında normal bir profesyonel gibi, bir futbolcu gibi yaşayacak. Fenerbahçe takımını Geldiği için mutlu olup elinden geldiği kadar fazla çalışıp Jorge Jesus gibi bir teknik direktörün gözüne girmeye çalışacak. Bir de çok büyük bir avantaj değil mi? Jorge Jesus şimdi bir senelik kontrat var. Fenerbahçe'yi şampiyon yaptı ve Avrupa'nın iyi bir kulübüne gitti diyelim. Elinde çok iyi oynayan bir oyuncuyu götürmez mi? Nihat Kahveci, John Benjamin Toshack örneğinde olduğu gibi. Dolayısıyla çok değerlendirmesi lazım bence Emre'nin bunu.